Aktovet spreyimizi sıkalım. Şöyle alalım.
Bir alkol alabilir
Arkadaşın kanadını bir alalım. Al, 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 al. Şöyle bir yatır, sırt üstü yatır, sırt üstü. Miyazis dediğimiz küçük kurtçuklar bölgedeki yarayı enfekte etmiş.
Alabilir misiniz?
Muhtemelen bir saçma yaralanması olarak görülüyor. Zaten 48 saat olmadı bize geleli. Ve kontrolsüz avlanma bu hayvanları da olumsuz bir şekilde etkiliyor.
Burası da var.
Orada da kırıyor değil mi?
Gelin mi?
Varsa elinizde şey yapalım, dökelim.
Kırayım. Dahiliyede olacaktı sanırım. Aa, benim elimde de var bayağı.
Hı.
Ne bu?
Bu şey kuş biti olarak geçiyor. Tamam.
Şöyle alalım şuradan.
Hastanemize 2 gün öncesinde Muhsin Yazıcıoğlu Bulvarı'nda kanadından saçmayla yaralanmış bir kızıl şahin geldi. Tam da göç yolu üzerinde bulunan ve av mevsiminin başlamasıyla bu tip yaban hayvanlarının yaralanıp hastanemize, doğa korumaya, belediyelere başvurduğunu çok sık görüyoruz. Bu tip durumlarda av yasağının kalkması bizim için bir yönden kötü bir şekilde karşımıza çıkıyor. Özellikle doğada avlanması yasak hayvanların kontrolsüz bir şekilde bilinçli ya da bilinçsiz olarak yaralanmasıyla karşımıza bu tip hastalıklar çok sık çıkıyor. Yaralanmasına bağlı olarak Kızıl Şahin'in kanadında sağ bölgede, aynı zamanda karın bölgesinde açık yaraları mevcut. Bölgelerin temizliğini ilk geldiği günden itibaren yapmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda açık olan kırık bölgesinde tedavi etmeye başladık. Doğa koruma ile iletişim halindeyiz. Onlar da uygun bir vakitte alıp kendi rehabilitasyon merkezlerine götürüp tedavisine devam edecek. 36-48 saat arası bizim hastanemizde. Genel tedavisi ilk önce yara bakımı yapıldı. Bölgedeki ölü dokular temizlendi. Miyazis etkenleri yoğun bir şekilde mevcuttu. Onlar günlük olarak temizlenmesi yapılıyor. Antibiyotik tedavisi başlandı. Burada kendisinin beslenmesi devam ediyor.
Bu şekilde antibiyotik tedavisiyle, bölge temizliğiyle tedavisine devam ediyor. Kızıl şahin genelde Orta Doğu'da, Anadolu bölgesinde, Türkiye coğrafyasında sık karşılaştığımız ve bu bölgeden kış aylarına doğru yine aynı şekilde Anadolu'dan, Avrupa'dan Orta Doğu'ya doğru göç eden hayvanlar. Bunlar kışın belirli bölgede, yazın belirli bölgede kalıyorlar. Tam da göç mevsimi üzerinde olduğumuz için ve av mevsiminde başlamasıyla birlikte özellikle bunlar Türkiye'de doğmuş, büyümüş, yetişkinlik evresini göç edecekleri yerde devam ettirecek kuşlar. Bununla da karşı karşıya kaldığımız için hayvanların da daha tecrübesiz olması, ilk göçleri olması da hastaların direkt böyle yaralanmalarına, trafik kazalarına, arabaların da çok çarpıp getirdiği oluyor. Baykuşları, kızıl şahinleri, göç yolu üzerindeki hayvanları, onlarla da ilgileniyoruz. İki gün öncesinde bir vatandaşımız normal yolda uçamayan bir şahinle karşılaşıyor, yanına yaklaşıyor, agresif tavırlar sergiliyor. Vatandaşın da elini yaralamaya çalışmış o agresifiyetle birlikte. Direkt bize getirmişler, konum yakın olduğu için. Biz direkt ilk müdahalesinde bulunduk. Yara bakımını, temizliğini yaptık. Kendisi götüremeyeceğini, yolda bulduğunu ve doğa hayvanı olduğunu belirtti. Biz de aynı şekilde ona bırakmayıp kendimiz rehabilitasyon altına aldık. Daha sonrasında yetkililerle görüşüp doğa korumaya teslimini yapacağız. İki yerinden vurulmuştu. Mevcut saçmalar bir tanesi vardı. Diğeri o bölgede değildi. Röntgen görüntülerinde de yoktu. Ama bölgede kalmadığıyla birlikte açık bir yara şeklinde büyümüştü. Ama yaralanma başüstü olmamıştı. Üzerinden en az 3-4 gün geçmiş gibi eskimiş bir yarası vardı. Kanat bölgesinde, sağ kanat bölgesinde, aynı zamanda pektoral bölge dediğimiz sağ pektoral bölge üzerinde vardı. Biz burada özellikle marketten tavuk ciğeri alıp tavuk ciğeriyle beslemeye devam ediyoruz. Normal doğal yaşamda neyle besleniyorsa aynı şekilde beslenmesini devam ettirmeye çalışıyoruz. Şu an okul dönemi de yeni başladı. Kendileri de ilk defa hani sürekli görmüyorlar. Bir kedi köpek gibi, evcil hayvanlar gibi sürekli karşılaştıkları bir grup hayvan değil. Onların da ilk defa karşılaştığı bir hayvan. Özellikle bunlara yaklaşım, tutma, müdahale, çünkü diğer hayvanlara yaklaştığımız gibi yaklaşamıyoruz. Ani bir şekilde tepki gösterip bize zarar verebilme ihtimali de var. Bu yüzden zapturapt altında uygun bir şekilde hayvanın canını yakmadan nasıl güzel bir şekilde sabit zapturapt altına alınır, onları da anlatarak öğrencilerimize genel tedaviyi nasıl yaptığımızın bilgisini veriyoruz.
Bir tane daha alacağım.